Evet evet evet.
Adama Deagle düştü lan.
Dur bakalım ne kadarmış.
Vardır 1-2 dolar lan. En aşağı.
36 saat amına koyayım.
Özer, Gökhan'ı çeksene odaya la.
Vay ama.
Ben çeke... Şeyden mi?
Ben şeye başladım, çekime başladım.
PS'den mi?
Alt tap yapamıyorum.
Çiş yapayım geliyorum lan.
Hemen başlatın la. Yarım saat sonra yemek yiyeceğim.
Oğlum yarım saat sonra ne yemeği lan? Ha, oruç mu?
Sahur sahur he.
Adam yemek Çağlar.
<laughs> He.
Bekle bari bekle.
Oğlum biz dinden imandan çıktık diye adamı da dinden imandan çıktık. <laughs>
Allah çarpsın bilgisayar kas.
Çekin bir la onu. Gökhan'ı çeksene bir.
Oğlum maça giriyorsan yarım saat sonra yemek yiyeceğim diyorsun. Ne diyorsun sen lan? Yarım saate maç mı biter?
Oğlum dur lan bilgisayar kendi kendine kapandı.
Bitiyor tabii ya.
Sen çağır şeyi ben başlatayım, ben çekerim onu.
TS'ye çek TS'ye.
Tamam kanka bilgisayar çöktü. <laughs> Bilgisayar amına koyayım kapkara ekran geldi. Bir saniye kendine bir gelsin. Hadi amına koyayım.
Lan salak.
Bir daha.
İlk lobi gelsene bir.
Lobi gel. Beri bak beri.
User was moved to your channel.
Hele şükür çekebildiniz bu salağı ya. Anlamıyor ki ilk lobiye gel diyoruz. Maç şeyi başlatacağız aramayı. Hala anlamıyor. 20 dakikadır uğraşıyoruz burada ya.
Adamın mikrofonu kapalı, boşa çabalıyor.
Ben kapattım.
Nereden geleceğim? Nereden? Nereden geleceğim?
Oğlum davet yolluyorum.
Tövbe estağfurullah. Davut yenilmeye hazır mısın kardeşim?
Gökhan oyunu aç sol tarafta. Mikrofonunu kapatsana sen bir.
Ya sormak için açtım, kapatıyorum.
Tamam kapa. Hadi başlat Özer sen de ya.
Bana bağırma sikerim.
Amma sorumlusunuz siz de ya sabah sabah.
Oğlum ne sorumlusun?
Sabah mı lan gece daha ya.
Sabah oldu oğlum ya.
Adama bak amına koyayım ya.
Özer.
Ha.
Yakışan frak. Kardeş. Sana yakışan frak.
Evet Allah razı olsun.
Pardon frak demişim.
Senden
Rank. Sana yakışan rank bu.
sonra şey yapamadım. Toparlayamadım. Kusura bakma.
Normal oğlum. Sana veriyorlar Eagle Master'ı.
<laughs> Masaya bak.
Adamlar çıkıyor Eagle Master'da ediyor yani bize. Sen anladın yani onu.
Oğlum
Ya.
Supreme çıkacaktım. Amına koyayım sen ne?
Hadi şunu kabul edin bir ya. Ne yapıyorsunuz siz?
Ettik lan, 30 kere mi kabul edeceğiz? Bu ne böyle?
Evet.
Evet kabul et.
Tam.
Hadi oğlum. Lan kabul edin işte, tuvalete gideceğim.
Hangi map'leri yaptın? Gene mi Dust 2 ya? Demin ben Inferno'yu oynayacaktım mesela.
Tamam ben işe geliyorum hemen.
Ben de Nuke oynayacaktım ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi update'ten sonra biraz değişiklik var böyle girişte falan. Geçen de anlatmıştık galiba. Değil mi Özer?
Niye her seferinde anlatma gereği duyuyor?
Vallahi bilmiyorum. Belki geçen bölümü izlemeyenler olur filan. Senin takipçilerin şu an seviniyor Özer'le video çekiyorum diye. Anladın?
Ha, siktir amına koyayım.
Önümüzdeki 40 dakika için böyle seviniyorlar yani takipçiler. Ama sen...
Güzelmiş lan Deagle. Deagle çok iyiymiş ha Davut.
Deagle güzel lan. Update'ten sonra düzelttiler galiba. Ben de fark ettim onu geçen. Sen 3 şarjör boşalttığında fark ettim Özer. Bu ne la? Kapı değişmiş lan.
He. Bakın.
O ne zaman değişti lan?
Yine update geldi.
Allah Allah. Ne demek oluyor şimdi? Bu kapıdan daha mı çok geçiyor demek oluyor?
Evet.
Yok ya, Deagle iyi değil ya. Tam vuramadım mı bilmiyorum. 5 hit 5 1 hit 5 demek. Ha, o da HG'dendir. Allah'ım ya Rabbim ya Rabbim bana sabır ver. Ya Rabbim. Lan nasıl vuramadım ben onu? Ve maç başlıyor baylar bayanlar. Gökhan'la kim nereyi tutuyor lan?
Çağdaş. Çağdaş.
Tamam lan.
Kim nereyi tutuyor? Gökhan gel A gel o zaman sen.
Siz daha gidin.
Gökhan uzun gel uzun.
Doğru. Hadi yanalım şunları ya. Dalga geçelim amına. Ne diyor?
B var.
Bir. Bir bir bir.
HG'lerin patlayışı da değişik lan.
Mermi bitti lan.
Sola kaçtı biri. Lan çekil yanımdan, kim o ya? Sağda biri sol sağda lan. Solda. Sağdaki öldü. Ha orada.
Helal. Tamam ya, bu maç bizde.
Ay.
Ben hep öyle dediğimde sonraki elleri veriyoruz Özer. <laughs> Hatırlıyorsun geçen 3-0 yeniyorduk.
Ne olsun kardeşim? Sen gel. Sen gel maç atalım, sikeyim maçını yenilsek de olur lan.
Değil mi ya?
Vallahi özledim ben.
Benle bir başka oluyor benle, değil mi lan?
Aynen.
Evet.
Bağırsak çağırsak da birbirimize <laughs> rahat rahat oyun oynayacağız.
Aa, güzel. Ertesi gün hiçbir şey olmamış gibi. La.
Oyun oynayalım. Yüzsüz de amına.
Yüzsüz gibi. <laughs> Aha seni tanıdı bu galiba. Uzun git uzun Gökhan. Mer'in İngilizcesi neydi la? Unuttum la.
Yok.
He short tamam. Lan geliyor ki. Oha headshot yedim Gökhan. Ne yapıyorsun sen ya? Long bomb. Short. Gökhan çıkıp vursana, 70 vurmuşum. Neyi bekliyorsun? Alt tünelde son adam. Lan ölmeyin lan. Özer ne yapıyorsun sen orada?
Özer ne yapsın?
<laughs> Pompalı da mermi var. Adam USB'yi çıkarıyor. O da mermi yok. Zıplayıp duruyor sağa sola. <laughs>
Oğlum bu salak bana ne dedi lan?
Nereye?
No, no.
No.
I have already play white you. Bu ne demek lan?
Ulan Gökhan. Hala eskisi gibi bekliyorsun ölmemizi ha. Hiç gelişme yok sende. Vur la onu.
One short again.
Bekle bekle, bu sefer girme, çekmişler. Dikkat. Short gidiyor. Too short, too short.
Smoke city, smoke city.
Adama tuttum vurdum ölmedi. Bomba uzun.
Bir tane sana geliyor.
Too long.
Kapıdan.
İki uzun. Gökhan uzun geliyor C4. Helal. Bomb down. Kap oradan keleş.
Gökhan biri B'de.
Tamam oğlum, iki kişiydi. Kap keleşi. Diğeri ortadaydı bir yerde.
İki kişi var Gökhan. Biri arkandan geliyor.
İçine
Keleş olsa o adam ölmüştü işte. Niye böyle şey yapıyorsun sen hep? Tövbe yarabbim. O silah güzel zaten de. Böyle secure oynamayacaksın o silah. 1400'üm var lan, bu ne ya? Her el ölmüşüm. Her el ölmüşüm.
Eko muyuz lan?
Ne koyuz herhalde.
Eko Eko.
Her el ölmüşüm.
Aha körüm. Oo çok vurdum adamı. 32 vurmuşum zaten. Uzun long rush, long rush.
Three long.
3 kişi daha var uzunda.
Just three.
İyi ki Gökhan'a uzun gel diyorduk benle. <laughs> Adam sana tek atıyor. Niye noob diyorsun Özer?
Tek atmadı ki amına koyayım. Bildiğin pusuyor şeyde T basıyordu hala.
Ha.
Orta AWP'yim ben.
Geri kaç, geri kaç. Uzun geliyor, geri kaç.
Helal be Çağla.
Bomb down.
Helal Davut, helal Çağla. Siz biliyorsunuz bu işi. Hadi bu maçı alalım da belki rütbe atlarım.
Valla ben hayret ediyorum Özer, son oynadığım 10 maçta böyle yenildim hep. <laughs> Hala düşmedim rütbe.
Lan ben senden sonra 7 maç yenildim. 7 7 300 gibi.
<laughs>
Kerim diyor rütbe düşmüyor ya sen diyor. Amına kodum ne düşüyorsunuz?
Gökhan'a hala rütbe vermemiş lan Valve. Hala 10 maç alamamış. Buna 2 yıldız falan verir.
Yok lan 12 maç almış bayağı da girmiyor ya ondan öyle.
Ha. Orta smoke var lan, orta çıkabilir. Lan. Gökhan'a bakın beyler. Nereye pusmuş? Bence içimden bir istiyor bu son adam uzun da ha.
Beleş yok mu lan orada? AWP lan o salak.
Nerede?
Onu bilmiyorum işte.
Nerede?
Bir tunnel. Gidiyor. T5, T5. T5'e geliyor. Davut önünden çıkacak Davut.
Tamam dur gelsin. Aha geliyor mal. Lan! Sok. Bir kere soktum arkadan ölmedi la adam. Lo. Arkasını döndü değil mi o an? Bıçağı çekince döndü hemen puşt.
Halbuki ikinciyi de sallasam ölürdü ama ha. Nice camp diyor. Daha yeni geldim lan, sanki orada 2 saattir camp yapıyorum. Herife bak. Orta bakan yok.
B olabilir kanka.
Aynen. Ya B rush ya uzun rush.
B flash geldi, B flash.
Bir kişi geldi lan. Aha dikkat. Yardım edin la. AWP ile daldım ortaya mal gibi. C4 düştü. <laughs> AWP ile daldım. Biliyorum adam orada dedim vururum. A'da biri. Son adam. A'da mıydı?
A site, A site.
Dikkat et plant'te bilen. Helal. Uuu mama. Tamam ya, bu maçı alırız Özer ya. Benim gibi profesyonel var takımda. Hiç sorun yok. Adama hep yalan atıp duruyorsun Özer ha. Fark ettim.
Evet.
Salladım bir yere, adam öldü. <laughs> Allah.
Evet.
Böyle seken mermi adama denk geldi ha.
Görmüyor musun? Adam küfür ediyor mu? <laughs>
Gökhan 800 dolara ateş mi aldın lan?
Çalar çalar.
Çok güzel aslında ama. He doğru, kaçıyorlar zaten. Uzun mu lan? Tamam. Short.
Evet.
Nerede? Nereden vurdu Çağlar?
Short.
Sen daha var. Helal lan Davut. AWP'mi alsana CT'den.
Yetişemem ki.
Neyse para var, şaka yap. At bakayım.
Yetiştim. Adam dördünü vurdum. Adam quit çekti Özer. Ban yedi direkt 2 saat. Oo, botları şimdi oynayacağız. Neyse ya, beleşte maç kazandık da. He?
Ben botları vurdum.
Gökhan da bot vurayım diye çıktı ortadan. Aa! Öldük. Ele alacak lan adamlar uzun.
Tertemiz bot vurdum. Sağda.
İki kişi uzunda. La la la. La la la. Ben adamların sonlarını... Aha.
Ananı götünden sikeyim.
Aha geçiyorlar. Geç. Aa! <laughs> El aldılar lan 3 kişi. Puh, sizin oynayacağınız oyunda. Aha geldi dördüncü adam. Oh my god.
Üstüme kola döktüm geçmişlerini sikeyim.
<laughs> Üstün gene iyi ya. Keşke böyle klavyeyi falan dökseydin daha iyi olurdu. Böyle mahvetseydin her yeri.
Davut abinin yayını sikerim. Abinin yayını sikerim.
Yapışık olurdu böyle. Aa HG yamuk attım. Uzun gelen var.
De geliyor. A2 A2.
Biri daha var Gökhan o sağda. Geldi Gökhan. Oğlum ne yapıyorsun sen Gökhan ya?
Helal lan Davut. Davut karıları vuruyor ha.
Hep ben vuruyorum ya adamları.
<laughs>
Aha adamlar GG yapıyorlar. Adamlar Gökhan anlamadı benim orada olduğumu ha. Hepsi sana bakıyordu <laughs> salaklar. Aha geldi. Oha adam şeyin içinden attı lan. Full böyle HG patladıydı.
Oğlum manyak mısınız? Ölmeyin lan.
Buhar vardı, içinden attı Deagle'la. Şansa tek attı bana. Too long. Yo, biri long lan. Sorry. Biri uzunda, dikkat et. Orta gelebilir. Uzun kapıdaydı. Aha orada. Aha Junito 30 dakika ban. Zorla vurdu bu bizim adam.
Helal. O adam bana bir nasıl tek attı bir görsen. Hani HG patladığında böyle smoke oluyor ya biraz. Çıktı onun içinden bir tek attı bana.
Ne yapacaksın? Namaz mı kılacaksın? Gökhan.
<laughs> Oğlum öğlen namazına kadar vaktim var niyet etmeye mal.
Aynen. O bilmez bilmez. Daha yeni başladı o da benim gibi.
Direkt ezandan sonra hemen etmezsen olmuyor diye bir şey yok. Ya içindeki niyet önemli zaten. İlla ağzınla söylemene de gerek yok. Uzun var.
Evet.
O gene tek attı bu ya. 40 vurdum diğerine. İki uzun geliyor. Gökhan sen orada ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Uzun uzun. İkisi de orada. Aha biri ortada. Vur onu Gökhan lan. Bizim adamları öldürüyor adam. Oo Gökhan o ne ya? Senin bilgisayarın takılıyor galiba. O neydi öyle? Zorla vurdun adamı lan. Arkası dönük adama 20 mermi attın zorla. Tek tek attın bir de hepsini. Tık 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 diye. Bunlar da bir şey etmedi ya. Maçı iptal etmediler. Baydı yani ha. İyi ama bak Çağlar 30 dakikada maçı hallettik gördün mü?
Gökhan'ın ismine bak deli. <laughs> Oğlum şuna ölmeyin lan şu salağa.
Uzun da 2 var. Boş yere tarıyordum 2 saat. Sonra 3 mermim kaldı dedim tek tek atayım, öldü adam. Özer 16 binin var bari armorunu yenile lan.
Yok kanka. Para gitmesin.
Ne biçim adamsın sen oğlum ya.
Ramazan para harcamayalım.
Bunlar bilerek hemen ölüyor, botları alıyor kuşlar.
Yok la salak AWP'yi almaya çalışırken iki kere vurdum ben.
Oha vuramadım adamı. 2 hit 46. Heh. Kendi kendine vurdu salak. O AWP'yi alırken de sen vurdun onu. <laughs>
Ben iki kere vurdum.
Hey Allah'ım. Ulan Özer hadi gene botlar sayesinde yaptın gene frağını geçtin beni.
Evet. <laughs>
Olur öyle şeyler yani. Olur öyle şeyler. Bir smoke atayım diye dedim de atamadım. Baksana botları vura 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 frag yaptım.
Bot bile Ege atmaya çalışıyor. Amına kodum bana.
Uuu mama. Özer 16 binle bitirdin ya. Helal.
Olsun kanka, para lazım. Para para. Ramazan bak vay.
Saat kaç bakalım? 2:39. Haydi B'ye rushlayalım da. Bitiren bunların işi. B, B, go B. Orta mı geliyorlar la?
Lova coming. Lova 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 lova.
Koş B'ye koş. Uf, ne attım adama ya. Feleğini şaşırdı adam. Mermi bitecek diye adama sıkmıyorum resmen ha. Son mermiye vurdum onu. Dur dur bıçak adam dur. Ulan it. Kehirda bilmem kim. Ben bıçak atacaktım adama ya. La la la. La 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 la. Gökhan. O ne la? 6 frag. La 8 kere ölmüşsün, 6 kere vurmuşsun. Yıldızın bile yok ya. Benim şansıma bir adam var B'de, şaka gibi ya. Ta ta ta. Son el. Yo son iki el. Rush B. Not fucking half. Ne diyor la?
Vallahi onu Çağlar Bey'e soracağım. Ben anlamam fazla.
Çağlar ne diyor lan o?
Küfür ediyor galiba sana.
<laughs> He o zaman iyi. <laughs>
<laughs>
La la la.
84 vurdum middle'da Çağlar. Burada ama
Dur bıçak atacağım dur. Wait wait wait.
onu at, onu yapacak.
Bir beklemiyorlar ya.
C4'ü kur bari bak. Eli vereceğiniz.
İkisine de atabilirdim vurmasaydılar. Aha neredeymiş bu? Aa tek mi kaldım?
Evet, öleceğim.
Neredeydi? Aha tamam GG. Ölmedi gitti adam ya. Quit game. Hadi B'ye rushlayalım. Rush B, rush B all. Bitirem hemen. Bitirem de hemen sahur yapam ya o artık. Şaka. Dikkat edin, kör ettim sizi. O ne biçim flash? O ne biçim flash? Lan biri benden 53 bıraktı ya. Şimdi adam son ele kadar oynuyor sonra çıkıp ban yiyor ya. Onlar en kralları ya. La bari bir 5 dakikada 2 dakika daha bekle. Ban yemeden çık. Sanki biri bana vuruyor bir yer. Bak sıkıyormuş. B'de adam varmış. <laughs> Evet. Gene hadi Özer gene iyisin. Botları vura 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 vura. Birinciliği kaptın. Ama aramızda pek fark yok yani. Bir iki asist oynuyor. Tek puan.
Neyin birinciliğini kaptık amına koyayım. Yine rütbe atlayamadı. Bir boka yaramıyor.
Atlayamazsın tabii oğlum. 7 maç peş peşe kaybedersen nereye at? Gökhan muhafız 2 olmuş. Bakayım. Oo iyi lan. İlk ranka göre. Ben galiba ilk direkt şerif olduydum. İlk çıktığında oyun. Neyse. Bu bölüm çok eğlenceliydi. Çağlar galiba mikrofonunu kapattı görmeden de haberi yok. Hiç ses vermiyor hayret. Normalde hiç susmuyordu.
Lan!
Heh konuşuyormuş.
Çıkıyoruz mu lan?
<laughs>
Şimdi.
Çıkıyoruz mu?
He ben çıkacağım şimdi.
İyi, ben de çıkayım balkona yürüyeyim az da erisin.
Hay. He, biraz yürü edit.
Hadi bay bay.
<laughs> Hadi bay bay.